Herkese merhaba. Güzel havanın tadını çıkarıyoruz keçilerle birlikte. Keyifleri yerinde. Uzun zamandır, yani bir haftadır falan çıkaramıyordum. Çünkü havalar bayağı bir yağışlıydı. O yüzden onları üzmemek için çıkarmadım. İçeridelerdi. Ama canları sıkıldı artık. Çıkmaları gerekiyor. Doğuracak olanlar var. Doğmuş oğlaklarımız büyüyor hızla. Çok şükür her şey yolunda. Sağlıkları iyi. Yemin pahalılığından ziyade hayvanın başta kendi sağlığı olmak üzere süt veriminde, işte oğlakların gelişmesinde ben her zaman meradan yanayım. Bizim buraların meraları da geniş, güzel. Karıncalar çıkmaya başladı, her tarafım karınca. Olabildiğince faydalanmaya çalışıyoruz meramızdan. Doğacak oğlaklar için de biraz düzensiz oldu bu yıl doğumlarımız. Önümüzdeki yıl biraz daha planlı hale getirip daha verimli bir seviyeye taşıyacağım kısmetse. Yorumlarınız çok değerli. Kanalın büyümesi için, gelişmesi için, daha fazla insana ulaşıp belki teşvik etmek için buna ihtiyacım var. Buradan tüm çoban arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Bu arada tatil bitti. Yolculuk yapacak olanlara da dikkatli olmalarını öneriyorum, rica ediyorum. Kazasız belasız herkes evine ulaşsın. Önümüzdeki hafta okullar başlıyor. Kardeşlerime de başarılar diliyorum. Birkaç gün sonra yani bugün cumartesi, tekrar bir yağış, bir soğuklu hava bekleniyor bizim burada. Umarım don olmaz çünkü meyve ağaçlarımız var. Dondan onlar olumsuz yönde etkileniyorlar. İnşallah böyle hani yağmurla, güzel yağmurlarla geçer gider. Yağmura da ihtiyacımız var. Çok güzel yağdı geçen hafta. O yüzden zaten hayvanlar içerideydi. Sonra tabii yağmurun büyük güzelliği var bize. Hem meralarımız için hem meyvelerimiz için. Umarım çok soğuk olmadan bahar gibi baharı yaşayıp güzelce yaza geçeriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.